Konuş.
Açtın mı? Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Arkadaşlar, biz de bugün şöyle bir fırına patates attık, biber attık. Biraz çorbamız vardı. Rabbim ne verdiyse onu yiyeceğiz. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Buradan beni nerelerden izliyorsanız selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Şöyle Bahar patates atmış arkadaşlar. Ben bugün bir halsiz idim, bir halsiz idim. Akşama kadar yattım vallahi. Bahar da patates atmış fırına. Biber atmış. Ondan sonra azıcık yaprağımız var şöyle. Bahar bir de yoğurt koy gel kızım abi. Ben getireceğim unuttum. Bir de çay koyalım ardına. İçelim kızım. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Can dostlarım, can ailelerim. Bacılarım, kardeşlerim. Hepinize selamlar olsun. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun. Vallahi arkadaşlar hiç kalkamadım ben bugün. Üstümde bir ağırlık var. Bilmiyorum. Halsizim. Ağırlık var üstümde. Bu hastalık bir türlü geçmedi. Öksürüyorum. Yani öksürüyorum geçmedi. Şöyle bugün de patates. Çorbamız var acık. Yayla çorbası. Bugün de böyle yiyelim, karnımızı doyuralım canlar. Getir kızım ha. Otur da sen de yetmeyen. Gel şuraya otur annem gel. Vallahi evde de kız olması iyi oluyor arkadaşlar. Kırmızı şey niye giydin kız? <laughs> Bahar abu vallahi olmaz.
Almış.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz hepiniz. Sefalar getirdiniz.
Evde de kız oldu mu iyi oluyor. Can dostlarım zobayı yakmış Bahar'ım. Ondan sonra fırına patatesi atmış, biberi atmış. Çorbamızı koymuş, ısıtmış. Dün çorba yaptıydı Bahar, yayla çorbası. Ondan sonra eşim de akşamdan kalan işte şey vardı, yemeğimiz. Onu yedi gitti çorbayla. Yavan soğan nefisimizi doyuracak arkadaşlar. Şöyle bu patates de nasıl sıcak. Elimi yaktı vallahi.
Bana bana şu yarım ekmeği ver. Canım hiç istemiyor hiç. Bugün üstümde sanki bir ağırlık var ya. Bilmiyorum. Bazen böyle oluyorum ben. Oo, biberler de çok güzel pişmiş. Tam benim istediğim gibi Bahar. Kış geldi mi biz biberi, patlıcanı, patatesi çok atarız arkadaşlar fırına.
Sizler ne yaptınız canlar? Neler pişirdiniz akşama? Neler yediniz? Gününüz nasıl geçti? Biz bugün günümüz biraz kötü geçti tabii ki de. Ben bugün zor kalktım.
Hastalığı atlatamadık ki kızım. Giderken geri geliyor, giderken geri geliyor arkadaşlar. Aslında hiç halim yoktu arkadaşlar. Bugün çekmeyeyim dedim. Geri de can dostlarımızın cumasını kutlayayım dedim. Şöyle yerken, içerken dedim. Konuşalım, bir çekim olsun dedim. Hiç çekmeyince de olmuyor can dostlarım. Yani ben kendim şey demiyorum, rahat edemiyorum. Küçük tüpü getirseydim suyun sobanın üstünde su zaten kaynamak üzere. Onu da şey edelim. Çay yapalım da bir içelim. Çay mı içerik gayrı? Başka kahve mi içerik? Bu çorba da iyiymiş iyi mi?
Ee, ben hep bu çorbadan alıp içerim.
Yayla çorbasıymış.
Ben bu çorbayı çok severim.
Nere?
Gülçüklük nerede?
Mutfakta kızım. Ben de birden kalkınca nereye gidiyorum? Bahar diyorum.
Abo biber de nasıl acıymış arkadaşlar. Abo.
Neresinde?
Ey kızım.
Neresinde?
Oralara bak sahne mutfağımız annem.
Orada olduğuna emin misin?
Vallahi oradaydı. Ha gel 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 Bahar şurada gel. Donmasın diye mutfakta donuyor arkadaşlar, azalıyor da. Şu pencerenin önüne koyduyduk o gün gülüş almasın diye.
Neresinde?
O gün gülüş diyor da oraya koyduydu Ayşe. Kafa var mı onu da veriyorum. Şuraya koyayım getir. Şuraya yanıma koyayım getir kızım. Hı. Şuraya koyayım şurada kaynasın. Ay anam.
Bu da zaten kaynamış.
He kaynamış ırbıktan sudan koyuyor. Getir. Şuraya koy.
Yaktın mı?
He koy şuraya. Şöyle kaynasın. Bir yandan ben de ekmeğimi yiyeyim. Bak kaynıyor bile Bahar. Arkadaşlar bugün burada hava yine ayaz. Burada nasıl soğuk var yine. Kar yağsa bu kadar olmaz da. Kar yağmıyor işte, ayaz var. Kar yağsa azıcık yumuşar ortalık. Bu da patatesimiz. Kış geldi. Sobanın güzelliği patates, biber, patlıcan atacağım. Sıcacık bir de çorba. Yiyeceksin, karnını doyuracaksın. Rabbime çok şükür, binlerce kez şükür. Bahar biberin biri zehir gibiymiş.
Ha, bana denk gelmese.
Ha. Bu. Yedim ya bir de bana sor. Bak bu da acı. Demek ki bunun yarımıymış o.
He, bölündü elinde.
Hı.
Bir yandan da çayımız kaynıyor.
O gün şeyini de koyduydu Ayşe ipleri Bahar.
Götürdü mü de?
Hepsini götür demedim ki. beş altı çile vardı. İçinden dedim hangisini seviyorsan onu al. Ben de bir şapka başlayayım. Ceyiz şapkası kızım sana. Ceyizine. Ayşe'nin oraya gittiğim gün şey diyeyim. Çeyizimizi de bir çekelim can dostlarımıza.
Aynen bayağı da çekmiyor.
Arkadaşlar benim çeyizlerim var ya, ben sizlere ailem gibi gördüğüm için ben sizlere anlatayım. Benim çeyizlerimi ben işte annemgile gittiydim. Önceki videolarımda belki de izlerseniz şey dersiniz. Yani anlarsınız beni. Ben annemgile gittim, üç ay kaldım. üç ay kalınca benim Ayşem benim çeyizlerimi, yani çocuklarıma yaptığım çeyizleri evine götürdü gitti arkadaşlar. Ben dedim Ayşem evine götür git dedim. Bizim kapımızın düzeni yok. Bir de bura ben gittim mi öyle gelen giden pek çok olur. Ne olur ne olmaz diye benim Ayşem'in evinde benim çocuklarımın çeyizi. Oraya gittiğimde sizlere çekeceğim can dostlarım, can ailelerim benim. Benim Bektaş'ımın çeyizi de hazır, Bahar'ımın çeyizi de hazır. Yani hinciden ikisinin de hazır. Ayşem'e de verdim dört dörtlük. Arkadaşlar. Icık kendim ördüm, ıcık arkadaşlarım var, tanıdıklarım var, ıcık onlara yaptırdım.
Ya kaynadı mı?
Yani sizin anlayacağınız hırsız neye girer eve, yani sandığıma uğrar diye. Benim Ayşem'e ben tembih ettim. Ayşem çocuklarımın başka bir şeyde gözüm yok. Çocuklarımın cihizini evine götür git kızım dedim. Yani şey altında olsun dedim. Ayşem'in orada arkadaşlar. Ayşe de iki yüz sefer getireyim anne dedi. Dursun dedim, incilik acelesi yok dedim.
Kaynadı mı?
Kaynamadı da yakın. Ben şey atayım geleyim bir çay. Arkadaşlar.
Bir şey yok. Lambayı hala Bektaş.
Anlamadım.
Lambayı.
Çorba da sıcak sıcak iyi gidiyor vallahi.
Kış günü iyi oluyor ya çorba.
Aynen, hastalıkta da iyi olur vallahi. Biz hastaladık mı ilk önce canımız çorba isteriz, sıcak sıcak bol limonlu. Çorbayı çok severik. Beko.
Kapattınız mı videoyu?
Hı hı.
Ceket giy de geç oğlum. Ceket giy de.
Getirdin mi çayı?
Getirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün yaratanı. Çorba içersen var Bahar.
Hı?
Çorba içersen var.
Ben çorbamı bitiremedim ki.
<coughs> Böyle işte arkadaşlar. İşte o gittiğimde annemgile kızıma dedim. Kızım götür git. Ne olur ne olmaz dedim. Bir de ben yeni gelin geldiğimde arkadaşlarım benim ne kadar çeyizim vardı. Anam bana ne kadar çeyiz yaptırdıydı. Ne kadar. İşte böyle anlaşamamazlık olunca eve gelenler hep almış gitmiş, almış gitmiş. O korkuyla Ayşe'me işte küçükken anlattıydım, kızım böyle böyle oldu diye. Anne dedi, çiğlerini götüreyim mi evime? Götür git kızım dedim. Gel oğlum. Gel şuraya otur da ekmeğini. Gel annem. Gel. Gel babam gel. Hı? Şuraya gel oğlum. Gel şuraya gel. Hı? Gel. Bu da benim babam arkadaşlar. <laughs> Paşam benim. Ekmek bir bab bahar bekleyeceğim. Şöyle selam verelim.
Burada var. Vereyim mi bütün?
Bektaş.
Değil mi?
<laughs> Selam ver. Selamun aleyküm arkadaşlarım de. Arkadaşlar utanıyor Bektaş. <laughs> Benim çocuklarım sessiz, sakin. Ama ıcık açık olaydınız.
Anne altını bir altını biraz aç.
Bektaş çay mı yapayım?
Ne?
He, çay içelim.
Çay mı yapayım, başka bir şey mi içersiniz?
Çay içelim. Hani altını aç, aç açalım.
Çay içerik ya.
Tamam. Açık kızım olanı bu tüpün vallahi.
Ha, o zaman soğuktan dondu ya da bitiyor.
Hı. Yo, soğuktan donmadı. Bura ılık.
Ha, o zaman
Sıcak ev. Bitiyor, bitiyor.
bitiyor.
Hmm. Zaten hepsi üst üstüne gelir ya. Evvel gün lambanın hem bura patladı hem mutfak patladı aynı anda. Nasıl oldu anlayamadık Bektaş. <laughs> Bektaş biber zehir gibi yemiştim, yediydim.
Acı mı?
Hı. Biri öyle çıktı.
Çorba içersen iç oğlum. Hmm, kaynadı bak. Zaten kaynıyordu sobanın üstünde.
Hı, kaynarız zaten.
Arkadaşlar abone olmadan izleyicilerimiz varsa abone olun. Allah razı olsun, yeni gelen abonelerim var. Çok sağ olun. Bir de reklamlarımı atlamadan izleyin. Yani reklamdan kazanıyor biz. Hepinizden Allah razı olsun. Bol bol yorum gerekiyormuş. Yani yorumlar da çok önemliymiş. Beğenilerimizi de basın. Zaten izliyorsunuz can dostlarım, beğeniye basın. İşte bazıları işte YouTube çektiğimize şey diyorlar arkadaşlar da.
Hmm.
Kimse bilmez kimsenin ne çektiğini.
Biber acıymış.
Kimse bilmez kimsenin ne çektiğini. Ben beş on kuruş evime katkım olsun diye çekiyorum. İyi ki açmışsın. İyi ki tanımışsın siz değerli can bacılarımı, kardeşlerimi. Allah razı olsun hepinizden. Çok memnunum.
Çaydan.
Bu YouTube'u açtığıma sizin gibi kaliteli insanları tanıdım. Kalbi güzel insanları tanıdım. Can dostlarım. Yorumlarda o kadar güzel yazıyorsunuz ki çok sağ olun. Allah razı olsun. Çayımızı demleyelim. Yanına bir şey yerseniz ala geleydim Bektaş. Çayın yanına bir şey yok vallahi. Ama gerçi ekmek yiyorsunuz da.
Ekmeğin ardına çay yavan olur.
Nasıl yani?
Ekmek yediğimiz için ardına bir şey gitmez çayın.
Ha, yavan olur deyince ama o öyle olmaz.
Öyle olur.
Şimdi ekmek yemen çay yavan yavan gitmezdin. Şimdi tok karnına iyi gider çay. Öyle diyeceğim.
Tamam işte yavan gider yani.
<laughs> Kızlar.
<laughs> Annem anlamadı.
Konuştukça battın vallahi.
Anne sen anlamadın.
Yo, anladım gayet de.
Neyse annem de diyor olsun bari.
<coughs> Arkadaş,
Annem beni anlamadı. Neyse.
arkadaşımın bizim biri de demiş, kızınla çok iyi geçiniyorsun yengem. Vallahi çok güzelsiniz, çok iyisiniz. Sizlere imreniyorum diye. Arkadaşlar ben kızımla hem anneyim hem arkadaş gibiyim. Az da bana bir hele azıcık şöyle.
Azıcık sana, azıcık sana.
Vallahi hem anne gibiyim hem arkadaş gibiyim.
Alın.
Benim kızım Kızımla öyleyim vallahi. Şey ettirecek çay içerken.
Anne.
Müşteri açmamış ki.
Ha.
Tamam açık şu an ama.
Tamam.
Her zaman saniye gelirdi ya.
Bu telefon başka ya.
Ha. Arkadaşlar telefonda
Yo yine gelirdi. Neyse bir deneyelim bakalım böyle de.
telefonda herhalde arıza oldu. İnşallah iyi çekmişsindir.
Bilmiyorum ki. Bugün bir değişik oldu ama.
Bilmem.
Saniye gelirdi.
Ekmeğin iyi Bahar.
Kırmızı düğmeye bas ortasında.
Ora kapanır.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Kapanışılır.
Ora kapanır.
Oradan açılır.
Ne diyorsun paşam?
Gerçekten saniye gelir ama.
Ben bir Bahar'la değil arkadaşlar. Bütün çocuklarımla üçüyle de hem annem hem arkadaşım ben. Babalarına diyemezler, bana diller. Anne şöyle, anne böyle. Patates de iyi olmuyor, iyi oluyor iyi.
Hmm.
Öte şu biberleri dürün oğlum.
Acı.
Kalmasın. Hepsi acı değil ha, bana çıktı bitecek. Getir çayımızı. Yemeyeyim ben. İyi olma. İyi babam ye. Getir kızım.
Ya olmuyorsa?
Bakarız ya.
Olmuyorsa ne yapacağız?
Bakarız Bahar.
Tamam bakacağım da.
Tamam.
Olmadıysa ne yapacak diyorum.
Bari içini bir serbest tut. Arkadaşlar telefonda şey var herhalde arıza. Olmadıysa ne yapacak diyor Bahar. Bahar seninkini de dokuyayım. İçiyorum. İki üç gündür üstümde bir ağırlık var. Ne, ne var anlayamadım vallahi.
Sıcak.
He şu benim odaya açsaydın kapısını giderdi sıcak ora Bahar. Esas da gerçekten nasıl sıcak oldu. Üf.
Neyse. Getir bakalım. Çay mı öyle?
Yarın da yukarı odamızı şey edelim Bahar. Yerleştirelim be. Ekmek ne sulayıyorum ya orada.
Kaşığım.
Aman kaşık koymamışsın mı? Al.
Bektaş şu çorbayı iç annem. Niye baba? Bir de yoğurt alayım.
Gelin arkadaşlar çay içelim.
<laughs> Ay, sen ne oldun ya Bektaş?
Sobayı ben kapattıydım ama niye açık?
İyice kapat, hırt kapat. Şu demiri aç yarım. Hırpadan kapatmamışsın ki. Bektaş, Bektaş.
Ne?
Bu hastalık giderken geri geliyor oğlum. Sen de, sana da gelmiş geri. Allah Allah. Baban da hasta.
Babamdan geldi herhalde bize de.
Ha, geri hi.
Hmm.
<coughs> Oğlum ben böyle hastalığı hiç görmedim ki. Vallahi. Nasıl zormuş.
Allah.
Ne örüyorsun Bahar?
Şöyle
Aman diyeyim üstüme çay ne dokulur kız. Ödüm sıktı.
dökülmez.
Oturacak bir yer bulamadı Bahar.
Şöyle oturdum geri buraya oturdum. Kaç dakika olduğunu da göremeyiz şimdi.
Çayını vereyim.
Allah Allah.
Keşke seninkini dökmeseydim. Geri dökeyim mi çaydanlığa? Benim paşa. Bir tecik oğluşum var arkadaşlar. Can dostlarım bir tecik paşam var benim oğluşum. Şu yaprağı bitir Bektaş. De tabakta gelip gelip gitmesin. Çocuk ana biz var Bahar. Böyle fırına patates attık mı şöyle sıcağıyla. Çaş ekmeğin arasına koyduk. Üstüne de sanaya çalardık. Onun üstüne de yemek biberi atardık. Vallahi bak. Kızım bir tatlı olurdu, bir tatlı olurdu kız. Şimdi hiçbir şey canımız istemiyor. Nasıl yerdik çayla bir içerdik. Allah'ım. Çocuklukta her şey bir başka olur.
Zoba mı?
Hı? Su kaynıyor. Sobada iyi oluyor iyi. Hem suyun kaynıyor hem çayın kaynıyor. Ondan sonra hem yemeğin pişiyor. Bak iki gündür tüp neyi yakmıyor sobanın üstünde. Pişiriyor, yiyor. Allah'ıma çok şükür.
Hem ısınıyor, ev ısınıyor, iyi oluyor.
Yemeğimiz ısınıyor.
Kömür de içine basıyor.
Hem patatesimiz pişiyor. Biberimiz pişiyor. Limon sıkmadın mı çorbana?
Hı?
Çorba ne içmem bitti? Çorba içilmez mi? Şuna bak hele, ben nasıl severim vallahi çorbayı. Ben bütün çorbaları içerim. Hele oruçta mercimek çorbasını neyi nasıl severim. Babam da içmiyor çorba. İyi olur diyorum, zor zoruna bir iki üç kaşık alıyor. Çorba da mı içilmez? Arkadaşlar bugünkü videomu da sonlandıralım. Hoşça kalın, dostça kalın, Nuriye'nin köy hayatında kalın, Rabbime emanet olun. Böyle dedim, bahar dedim, bugün halsizdim arkadaşlar, çok halsizim. Şöyle otururken dedim, hem yemek yiyecek hem de konuşuruz can dostlarımızla dedim yani. Videoyu hiç çekmeden iyidir böyle dedim. Kendinize iyi bakın. Bugün cuma, tekrardan hepinizin cumasını kutlayıyorum. Beğenilerimizi unutmayın canlar. Yorumlarınızı unutmayın. Bekliyorum, basın beğenilerimize. Aboneliklerinizi bekliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hayırlı akşamlar. <laughs> Bana niye oturun kız?
Ay.
<laughs>
Ekmek nerede?
Hı?
İyi akşamlar arkadaşlar. Reklamları atlamadan izlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.